Evet Ekko, akşama misafir gelecek. Peynirli semsek yapacağız. Şu çarşıdan 1 kilo peynir al da gel. Şunun tadına bak bakayım, aynısını alacaksın ha.
İyice ne bizi eşek yerine koydun Hüseyin abi. Bakayım hele tadına. Bu neyle böyle inşaat silikonu gibi?
Misafirin önüne koyacağız oğlum, biz mi yiyeceğiz? Al sana 100 dolar. Hadi git al da gel hadi.
Hüseyin abi yanlış anlama da bu 100 dolarsa ben de 50 cent'im anasını satayım.
Bir şey olmaz hadi, ben burada bekleyeyim, al da gel yeri.
Oğlum ben bunu 100 dolar diye pendirciye versem yoğurt küleğini kafamıza vurur Allah'ıma.
La yeri bir şey olmaz yeri.
Nasıl olsa kendine giren çıkan yok. Anca bir şey olmaz diye işte.
Abi hangi peynirciye gideceğiz?
Hele hayırlısıyla bir yola çıkart.
Aa!
Oğlum bu taraftan gelsene.
Abi kafam karıştı. Şimdi sen mi geleceksin ben mi geleceğim?
Lan oğlum çıkıp şuradan gelsene. Beygir İsmet.
Şuradan mı geleyim abi?
Ya Rabbi ya Resulallah, bu taraftan gel oğlum, bu taraftan ya. Daha yola çıkmadan meymuna çevirdin bizi ya.
Abi yokuş burası ha. Allah!
Yavaş git lan. Kardeşim burada iyi bir dondurma yiyek, canım çekti.
Abi bu kafe çok lükse benziyor. Biraz pahalı olmasın. Her yere maydanoz ekmişler abi, baksana.
Oğlum böyle maydanoz mu olur lan, itin en iyi. Renk körü müsün sen?
Abi köpekler her şeyi siyah beyaz görüyor. Ne bileyim ben maydanoz mu değil mi?
Nasıl le? Oğlum sen şimdi Fatma Girik'in filmleri gibi her şeyi siyah beyaz mı görüyorsun ne? Oğlum bir gözlük mözlük taksana manyak herif. Oğlum bu tabelada ne yazdı ile böyle? Reşit Memoğlu'nun yeri. Güzel ismi varmış. Dayısı burada bize garanti geçirirler. Bak şimdi işi bileceksin, işe gitmeyeceksin. Abla selamünaleyküm, biz Sağlık Bakanlığı'ndan geliyoruz. Bu dondurmaları denetlemeye geldik. Oturun bakayım. Hele ver bir tadına bakak. Sakıncalı bir durum var mı? Bozuk mu değil mi?
Ya vereyim de dükkan sahibinden niye almıyorsun?
Oğlum mıh sıçtı mısın lan sen? Altı üstü bir tadına bakacaktık.
Ay ağzım ağzı burnu her yeri değdi, al git ya.
Eyvallah bacısı. <laughs> Kardeşim gördün mü, beleşe geldi.
Abi yemin ederim senden fırlaması bir daha dünyaya gelmez ya.
Oğlum bu kadar enayi varken her şeye para verilir mi?
Abi biraz ucundan yalayım mı? Canım çekti ya.
Oğlum hele öte git vereceğim ha. Ha bak üstüme damladı itin en iyi. Haram mı etti netti şırfıntı sade soda kimi eridi la hemen.
Abi az bir şey versene ya.
La oğlum dur az bir şey yiyeyim de vereceğim, aç oğlu aç.
Abi bir tarafım şişecek, az bir şey versene ya.
Senden bir daha yola çıkarsam anamı John Wick kaçırsın, tamam mı? Ah, ah. Allah belasını versin bu çocuğun ya.
Bana çok kızmış mıdır acaba? İçten içe kızmamıştır ya.
Bunu aldırmak için çok mu geç acaba ya? Korkayım şimdi utanmaz var ya, gider gir onu yerden. Oğlum bırak lan onu, itin en iyi bırak.
<coughs> Boşa gitmesin abi. Abi.
Allah belanı versin senin, bir yerden yemek yemediğimiz kalmıştı.
10 numara Allah'ıma.
Esasen rezilliğe alışmışsın dayısı, daha 10 numara değil.
Gel bakalım buraya. Ağzın yüzün hep dondurma olmuş.
Ya arkadaş bir insanın kaderi her yerden mi bok olur ya? Ben niye manitalar temizlemeyeyim? Hadi görüşürüz. Tamam siktir gidin. Allah getirmesin seni. Şu yüzümü sildiğim mendile bak. Zımpara gibi olmuş yani. Götünü mü silmiş netmiş? Yüzüm gözüm bir değişik koktu ya.
Hekko yere çöp atmayın, gelirim ha.
Ya sabır ya bu Hüseyin abi de var ya. Vicdan azabı gibi bizi takip ediyor ya. Millet kafeye oturmuş, bir oturdukları yerde sıçmadıkları kalıyor. Ben bir yere mendil atınca yer yerinden oynuyor aminim.
Abi gelin mi yardıma?
Oğlum altı üstü çöpe mendil atacağız. Atomu parçalamayacağız. Abo burası da çağılmış da hep ayağıma battı ha. Püh, yemin ederim hepsi sümüklü mendil ha. Kalk la yeri, daha pendir alacak yeri.
Abi benim üstüme sanki bir ağırlık çöktü ya.
2 kilo dondurma yersen çöker tabi. Oğlum inşallah bunlar ısırgan otu değildir. Allah'ıma ferci oruk. O ne lan?
Abi Hüseyin abi bizi peynir çiftliğine yollamış galiba.
50 kuruş az vermek için götünü başını oynatıyor bu adam ya. İyi bizi şırdan almaya yollamadı. Adana'ya yürüyerek giderdik Allah'ıma. Esasda huyu 5 kuruş etmez ya.
Abi dükkana ben de gireyim mi ya?
Yok ağası, ben seni şura bağlayayım hele. Utanma arlanma kalmamış sende. Milletin dükkanın ortasında sıçıp işi bizi vurarak dışarı atıyorlar. Bedenim artık köteyi kaldırmıyor aga. <laughs> Soykan malını çok uzun yapmışlar ya. Oğlum gitme buraya gel lan.
Abi söz bu sefer içeriye işemeyeceğim ya. Pipime koli bandı çekelim abi güvenmiyorsan.
Hele ben seni şuraya bağlayayım hele, çok caz yapma yeri.
Abi şu adam çerez ya.
Oğlum yavaş. O kafama Oğlum direkt kafama düştü aşağılık herif, yerinde dursana.
Abi. Dayı. Bir avuç versene ya.
Lan yavaş lan. Allah senin dependen baksın yavrum ya. Oğlum bu göt oğlu götler bu direği niye yerine sabitlememişler ya? Ya sabır yallah. <laughs> Oğlum yeter artık, dur bak sinir olacağım ha.
Ben durdum abi, sen kendi kendine gidin ha.
Lan kim söktü lan o direği?
Ha Dayı daha biz de yeni geldik. Şerefsiz adiler kırıp kaçmışlar ya.
Bıktım artık bu bokolu boklardan ya.
Dayı gene öyle demesen iyiydi ya. Allah senin belanı versin be. Ben 25 yaşında adamım. Daha babamdan böyle bir hakaret işitmedim ben ya. Sen insanlıkta anlamazsın. Sen şura baktım hele.
Abi nereye çıktın ya?
Hadi bakalım, toton yiyorsa bununla devir.
Abi yağmur yağarsa nasıl edeceğim?
Oğlum havanın güneşini görmeyin mi? Acitasyon yapma bana, sıçarımdır lan ha. Adam zaten bize sövdü, bir şeyimizi bırakmadı. Moralim bozuk, tokalma bana. Altımı işeyeceğim zaten. Uy, yere damladım net. Oğlum kapıyı açın lan.
Abi kapı otomatik değil mi?
Vallahi otomatikse bile şimdi işeyip sensörünü çürüteceğim. Allah! Oğlum kapıyı açın, altımı işeyeceğim lan. <laughs> Ulu tanrım pipim patlayacak. Neyse tamam, gerek kalmadı kardeşim.
Abi ne oldu ya?
Eşek sünnet oldu dayısı. Ne yapacağım oğlum, altımı işedim işte.
Merhabalar, kime baktınız?
Dayı vallahi 1 kilo peynir almaya gelmiştik ama sizin kapıya çöldürdüm ben. Hakkınızı helal edin. Bu soktuğumun kapısı ben geçince niye açılmadı lan? Dayı peynirler hangi tarafta?
Oralara bak işte, bulursun bir yerde hadi.
Allah Allah, hiç düşünememiştim, babana rahmet ya. Müşteri memnuniyetine bayağı özen gösteriyorlar ya. Kilosu kaç kağıt abi?
Ya sor işte oraya.
Tamam dayı siktir git, işin gücün rast gelsin. Oğlum o ne lan? Ya sabır yallah, esas her gördüğün yere girmeyeceksin ya. Hüseyin emmi Allah senin dependen baksın. Şu beni getirdiği yere bak ya. Sanki işemede sıçmalı kabusun içindeyim ya. Kabak mı la bunlar? Dayı adamlar çok gerçekçi yapmışlar ya. Tüh. İçinin bokuna kadar koymuşlar bak. Elimiz ayağımız şellik koktu aga. Şaka maka işeğimiz de üstümüzde kurudu. Allah vere hasta olmazdık ya.
Hadi kızlar çarkalayın hadi.
Ne oluyor la orada?
Çarkalıyor muyum hocam?
Oğlum bu ne lan böyle?
Hadi çarkalayın hadi. Çarkala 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 çarkala. Çarkala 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 çarkala. Hadi yavru kurtlarım hadi. Çarkala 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 çarkala. Yürü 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 yürü. Hadi mesai az kaldı yürü.
Ananı arvadını nereye düştük lan biz?
Hadi yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi bu kadar mı ha?
Ya sabır yallah, ben bile çarkalandım burada ya. Dayı oradan 1 kilo pendir versene.
Hey sen buraya gel. Sen de çarkala gel.
Dayı ben müşteriyim dayı. Bir yanlışınız var herhalde.
Gel bakayım içeri, yedirtme şimdi müşterini. Ellerine bakayım hele.
Niye abla, ne oldu?
İyi çarkalarsın sen, gel.
Şaka mı bu aga?
Hadi bakalım çarkala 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 çarkala.
Ananı arvadını şu düştüğümüz hala bak ya. Allah kahretsin ya. <laughs> Oğlum kolum yoruldu oğlum, bunun bir makinesi falan yok mu? Akşama kadar bunlar yoğurt mu çarkalıyor ya burada?
Hadi düzgün çarkala, müşteri bekliyor hadi.
Oğlum ben de müşteriyim zaten, kolum yoruldu.
Yorulduysan tek elinle yap hadi.
Abla tamam çarkalayım güzel de. İş sanki farklı bir yere gidiyor ya. Ben bunu en iyisi iki elimle yapayım yani. Böyle içime sinmedi aga.
Hadi bakalım Ekko, çarkala çarkala çarkala, hadi hadi hadi. <laughs>
Aga bunlar niye bu kadar mutlu aga? Oğlum bunlar yoğurttan kafa mı buluyor ne diyor ya? Düşünsene 15 sene okul okuyun. Ondan sonra gelip böyle bir fabrikada yoğurt çarkalayın. Aho.
Bak Ekko, bu senin yaptığın peynir.
Esas da ben bu işi bilmişim ya. Merhem gibi olmuş namusuma. Bunu bu kadar yaptık, rezilliğini çektik. Bir de parasını isterseniz o zaman sizi yoğurda bularım abi.
Gel bakalım Ekko. Seni bir tadım testine çıkaralım. Bakalım kendi yaptığın peyniri tanıyabilecek misin?
Anan arvadını bir kilo peynir alacaktık. Survivor'a katıldık sanki ya. Bakayım hele. Pirket kırığına benzeyen hangisiyse o benimdir zaten. Şuradan bari kürdanla alayım da altımıza işedik, daha elimizi yıkamadık. Nimeti haram etmeyek şimdi. Bakayım hele tadına. Karnımız acıkmıştı zaten, iyi oldu ya. Bacısı bir tabak daha doldursana ya. Hangisini benim yaptığımı anlayamadım. Bana bir kürek yoğurt çarkalatırsınız değil mi? Şimdi iki tanker peynir yiyeyim de görün siz.
Ekko daha anlamadın mı ya?
Bacısı yorgunluktan ağzımın içi çamur gibi olmuş bileyim mi? Daha anlayamadım hangisi olduğunu, ağzımızın tadı yok ya. Sizi bir zarara uğratayım da görün, yağlı yoğurtlar sizi. Abav. Şaka maka bu peynir zukum gibiymiş le. Kesin bu benim yaptığım aminim. İnşaat macunu gibi olmuş Allah'ıma. Dayı bir leğen daha getirsene. Hangisi benim yaptığım ya? Anlayamadım bir türlü, Allah Allah.
Ekko bak bizi dışarı atacaklar, yürü eve yeter.
Oğlum madem sen gelecektin ben niye oynattın?
Evet Ekko, bu peynirden biraz da komşulara verelim ki kokmuştur şimdi, ayıp olmasın.
Oğlum evde lahmacun mu pişirdik? Neyi kokacak?
Selam aleyküm. Ne getirdin komşu maşallah? Peynir mi getirdin?
Allah sahibinize yardım etsin. Sanki ilk defa peynir görüyor. Al.
Eyvallah komşu. Allah seni sevdiğine bağışlasın. Allah ne muradın varsa versin.
Tamam dayı abartma ya. Sanki köyü başladık. Kardeşim ben galiba çok fazla peynir yedim. Ben başım dönüyor.
Abi eve gidelim mi?
Beni acile götür kardeşim. Şu an karşımda John Cena ile Yaprak Dökümü'ndeki Ali Rıza Bey birbirini kaldırıp yere vuruyor.